Evet arkadaşlar, civcivlerimiz bayağı büyüdü.
Çok tatlı.
Onlara bahçede kapalı bir yer yaptık. Yuvaları köşede.
Oy, şimdi.
Şimdi uçma alıştırmaları yapıyorlar. Yuvaları köşede.
Bak suyu gösterelim mi onlara?
Suyu kendileri biliyorlar. Rengini gördüler, biliyorlar. Su kabı içinde bir tane taş var.
Dökülmesin diye arkadaş.
İçine düşmesinler diye.
Siyah acayip sevdi uçmayı.
Kanatları da büyümüş.
Önceden bir şey arkadaşlar kasanın içindelerdi. Bu hemen onu gösterelim orada.
Evet. Bu kasanın içindelerdi. Şimdi artık büyüdükleri için biraz
Buraya aldık. Biraz zor olmadı arkadaşlar aslında ya, zor değildi.
yani yetiştirmek için civcivleri yetiştirmek için birincisi altları her zaman kuru olacak. Ot koyacaksınız, kuru ot.
Ve asla tüyleri ıslanmasın.
Evet.
Yoksa kurutmak zorundasınız.
Evet. Suyu çok derin kaba vermeyin. Böyle derin olmayan kaba koyun ki bazen gece karanlıkta onlar göremiyorlar. Suyun içinde yatıp uyuyorlar. O yüzden akşamları su kabını çıkarın.
Bu oh maşallah.
Kasalarının içinden. Oynuyorlar. <laughs>
<laughs> Çok tatlı.
Çok sevdiler.
Bak bu kalp atışını görüyorum yani, böyle nefes alıyor şöyle şöyle.
Sevindiler o yüzden.
Burada huzurlusunuz da, güvendeler de.
Evet.
Arkadaşlar eğer dışarıda beslemek istiyorsanız kedilere acayip dikkat edin. Kediler her fırsat kolluyorlar yani. Bir boş görseler hemen dağılacaklar yani.
Evet.
Civcivler büyüdükleri zaman küçük alanları taşımıyorlar. Mesela bu az önce gösterdiğimiz kasanın içinde durmayı artık sarı istemiyordu. Kaçmaya çalışıyorlardı falan. O üstüne atladı. İşte uçmaya öğrenmeye başladıkları zaman böyle kanatlarını çırptıkları zaman anlarsınız zaten.
Arkaya.
Büyük bir yer almanız gerekiyor. Ve şöyle bir genişçe çek bakayım burayı bir.
Evet. Bunlar yumurta yapacak.
Böyle bir.
Biz kesmek için almadık. Kesmek için civcivler ayrı. Bunlar yumurta yapacak civcivler.
Ha bu arada bir de şey var. Dur ben gireyim dikkatlice de. Bakayım bir. Ay tontiş hemen bana geldi. Şimdi arkadaşlar bizim baktığımız şeylere göre siyah civcivimiz horoz. Bu da tavuk çıktı. Yani nasıl yaptığımızı gösterelim mi?
Gel.
Tamam.
Sen çık da onlar uçsun kendisi.
Uçsun puflar.
Böyle bir yer yaptık onlara, kapalı kasa. Üzerini de kapatacağız. Akşamları
Düşmesinler.
güvenli olsunlar diye.
Evet. Ama arkadaşlar eğer böyle huzursuz olursanız onlar gelir kediler atar falan derseniz üstüne bağlayabilirsiniz böyle kumaşlar.
Biraz daha büyüyene kadar içeri saklayabilirsiniz.
Bakın orada karıncalar var.
<laughs>
Hep kafesteydi onlar. Fazla uçamıyorlardı. Şimdi kafesten çıkardığımızda hemen uçmayı istiyorlar.
Evet.
Hiç şuraya tarafa gitmiyorlar. Hep buradalar.
Çok sevdiler, mutlu oldular bu olaya.
Siz de böyle yaparsınız. Akşam büyük ihtimalle ben kendi elimle buraya koyarım. Çünkü onlar yerde falan yapmaya çalışacaklar. Yerde de bazı böcekler bunları kanını falan emebiliyor. O yüzden oraya koyacağım. Orası daha güvenli.
Bir şeyler buradan girebilir belki. Buralarda.
Yok. Kedi giremez oradan.
O kadar küçük bir şey girmez.
Hayır, farklı bir şey, böcek falan.
Sansar falan varsa da bunlar buradan geçemez zaten.
Tamam onlar.
Arkadaşlar biz böyle yaptık işte. Siz buna göre ayarlarsınız mesela. Orada mesela tanıdıklarınızdan sansarlar yiyor falan derlerse siz o zaman hiç boşluk bırakmazsınız. Üstüne her yerini güvenli bir şekilde yaparsınız. Ama bizim orada sansar olmadığı için, böyle kediler çok olduğu için biz biraz aralık bıraktık. Ama belli olmaz yani. Her an olabilir, her şey değişebilir.
Evet. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kutlu sen söyle hoşça kalın.
Hoşçakalın.